Şeytan Satürn'dür. 666, canavarın işareti. Satürn'ün kuzey kutbunda.
666 sayısı şeytanın hikayesi. Gece karanlığında sessizce fısıldayan bir ses vardı. Bırak hakikati, o sadece bir masal. İşte kavim böyle kandırıldı. En'am 666 Altın, Sure 66 ayet. Onlar önlerine gelen ayeti, apaçık hakikati yalanladılar. Şeytan sözlerini süsledi. Gözlerine dünyayı cazip, ahireti uzak gösterdi. İnsanlar onunla gülerken aslında kendi sonlarını hazırlıyorlardı. Fakat göklerden bir nida yükseldi. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Çünkü ateş şeytanın gideceği yerdir. O, kaybettiği cennetin intikamını almak için insanı da beraberinde sürüklemek ister. Aileler dağılır, kalpler kararıp soğursa onun işi kolaylaşır. Ama Rabbin vaadi farklıdır. Nisa 4'ün başından 6. ayet. İman edip salih amel işleyenlere mükafat vardır. Şeytanın bütün çabası işte bu vaadi engellemek içindir. O kıyamete dek insana vesvese fısıldar. Fakat Rabbin sözü gerçektir, müminler kurtuluşa ereceklerdir. O büyük günde insanlar toplanır. Ahkaf, nüzul sırasına göre 66 sure 6. ayet. Şeytanın dost sandıkları putlar şöyle der. Biz sizin ibadetlerinizden uzağız. Bizimle ne alakanız var? Ve insan anlar ki şeytan sadece bir aldatmacaymış. Dost gibi görünen düşman yüzüstü bırakıp gitmiş. Fakat sabredenler, zorluğu aşanlar, köle azat eden, yetime yardım eden, iman edenler. Nüzul sırasına göre 666. ayet. Onlar sağ tarafta ışığın içinde toplanır. Onlar şeytanın zincirlerini kıranlardır, ateşi değil, rahmeti seçenlerdir. Sonuç, 666 sayısı şeytanın bütün oyunlarını ve aynı zamanda onun kesin mağlubiyetini hatırlatır. Çünkü 666'da inkar, 66'da ateş uyarısı, 666. ayette mükafat, Ahkaf 6'da ihanet, Beled 18'de kurtuluş vardır. Yani 666 şeytanın oyunlarının zirvesi ama Allah'ın kurtuluşunun da mührüdür.